Konak Belediyesi halı saha kazandırdığı okula bu kez 2 adet masa tenisi masası, futbol, voleybol ve basketbol topları, 10 adet spor minderi ve eşofman takımları hediye etti. Mithatpaşa Endüstri Meslek Lisesi Müdürü Mehmet Gürses, kentin geleceğine yatırım yapıyor dediği Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan'ın bir İzmir gönüllüsü olduğunu vurguladı.
Kadir şinaslığını bir defa daha göstermiştir. Kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Öğrencilerin alkışları arasında konuşan Başkan Tartan, makamlar her zaman gelip geçicidir, kalan asıl değerli olansa eserlerdir diye konuştu.
Hepsinin ötesinde bizler sizler için varız. Makamlar gelip geçici ama bırakılan eserler kalıcı.
Konak Belediye Başkanı konuşmasının ardından hünerlerini de sergiledi.